Aras kullanıyor köşe vuruşunu Beşiktaş'ta. Uzun boylu isimlerden. Atınç'ta cezalarında köşe vuruşu kullanıldı. Karambol anı. Düdük çaldı. Atışı Darica Gençler Birliği kullanacak.
Bir elle oynama işareti gibi geldi ama.
Evet. Burada bir kez daha gördük.
Evet.
Rodolfo'nun eline çarpan top var.
Evet.
51. dakika.
Abi sen seyirci sayısını 4000 açıkladın ama herhalde çıkan ses 4000'e pek eşit değil. Beşiktaş taraftarı hiç susmadı maçın başından beri.
Hayrullah topu oyun alanında tuttu. Muhammed Enes Durmuş müdahaleyi yaptı. Murat Can'dan da sıyrıldı. Muhammed Enes Durmuş genç futbolcu. Sonrasında yerde kalıyor. Serbest vuruşu Beşiktaş kullanacak. Muhammed Enes Durmuş yerde kalmıştı. Tolgay. Gökhan İnler. Gökhan İnler top kaleciye Deniz'e geliyor. Ömer Şişmanoğlu'nun baskısı vardı. Şimdi Atınç. Atınç yerde serbest vuruş. Mitrovic. Gökhan İnler. Bek Tolgay. Tekrar beke doğru. Top hızlı. Out. Şenol Güneş. Soğuk hava onu da etkilemiş.
Az önce Aras da bir koşu yapmıştı ama o koşuya cevabı alamadı pasla.
Rodolfo. Baskı gelince Utku'ya döndü. Utku uzun gönderdi Ömer. Muhammed Enes Durmuş. Top ondan çıktı, 20 yaşında. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen pırıl pırıl bir isim. Karabükspor A2'den Beşiktaş'a geldi, altyapıda mücadele ediyor. U21 takımında başarılı bir grafik çiziyor Muhammed Enes Durmuş. Bu sezon 6 golü var. U21 takımında, U19 takımında oynuyor. Genç futbolcu.
Andreas Beck. Aras'a doğru Aras. Kerem var karşısında. Aras. Gökhan İnler. Gökhan İnler şut açısı buldu. Sert vurdu kaleci Deniz. Top Deniz Çınar'da kalıyor. Gökhan İnler böyle vurdu. Deniz'de kaldı top. Golü yok Gökhan İnler'in, 32 yaşında bu sezon 20. kez Beşiktaş forması giyiyor. Rodolfo Utku'ya döndü. Üzerinde baskısı vardı Utku. Hemen oyuna soktu topu. Özer'e yapılan hareket faul. Serbest vuruşu kullanacak Darıca Gençler Birliği. Bu pozisyonda yerde kalmıştı Özer. Özer Ümraniye Spor ve Dardanel'de de etkili performansıyla dikkat çeken bir isimdi.
Evet.
Darıca Gençler Birliği'nin devre arası transferi, bir kez daha altını çizelim. Gol umudu Özer. Utku böyle kurduruyor barajı genç kaleci. Ne kadar kendinden emin, ne güzel görüntüler.
Evet. İki tane Can topun başında, ya Cafer Can ya Murat Can'dan sanki kaleye direkt bir vuruş gelecek gibi.
Bakalım hangisi kullanacak, işaret geldi. Muratcan topun üstünden atladı. Cafercan kaleye gönderdi Utku.